Şimdi Empedokles su, hava, toprak, ateş. Demokritos ilk atom, Aristo dört element sıcak, su, kuru, ıslak. Cabir bin Hayyan ne bu? Kral suyu, laboratuvar malzemeleri, Errazi, formik asit, Robert Boyle, PV, gazlarla alakalı. Lavoisier kütlenin korunumu, kanun ve kimyanın babası. Formik asit formdan aklınıza tutun, ilaç sanayisinde kullanılıyor. Onun dışında HNO3 nitrik asit de kezzap demek. Yaygın adı yani bu. Bu sistematik adı. CaO sönmemiş. OH gelirse sönmüş oluyor. Bu yemek sodası, süt kostik, çamaşır sodası ve bu yapıda asetik asit yani sirke asidi. Ben bunu Knorr'dan aklımda tutuyorum. Neden bilmiyorum ama güherçile. Şimdi gelelim buraya. Bugün kullanılan element sembollerini öneren kişi Berzelius'tur. Rutherford, tabii en başta Rutherford yok da en baştakileri bildiğim için. Rutherford alfa ışın deneyini yapıyor. İçinin dolu olmadığını buluyor. Çekirdeğin olduğunu görüyor. Artı yüklerin olduğunu görüyor. Çekirdek çevresinde de eksi yükler bulunur diyor. Bunun ne eksikliği var? Şu soruya yanıt verilmemiş. Neden elektronlar çekirdekte değil sorusuna yanıt verilmemiş. Sonra bundan sonra Chadwick nötr atomları keşfediyor çekirdekte. Sonra Bohr da elektronların dairesel yörüngede gezdiğini buluyor ve her yörüngenin bir enerjisi olduğunu, çekirdekten uzaklaştıkça enerjinin arttığını söylüyor. Şimdi gelelim şuraya. Saf maddelerin erime ve kaynama noktalarının sabit olduğunu unutmamak lazım. Bu da bir yakıcı. Burada O varsa yakıcı oluyordu. Burada atom, iyon burada, elektron burada, proton, nötron, kütle numarası burada, kütle numarası aynı zamanda nükleon sayısıdır. Burada iyon çapı ile alakalı çok önemli bir bilgi var. Elektron sayısı büyük olanın iyon çapı da büyük oluyor. Elektron sayısı eşitse yükü küçük olanın çapı yine büyük oluyor. Şimdi buradan bakalım. Bunların elektron sayıları eşit. Ve eşit olduğunda yükü küçük olanın çapı büyük oluyor. Bakın bu iki tane elektron almış. Zaten mantıken iki tane elektron alanın çapı daha büyük olur. Sonra buraya gelelim. Periyodik sistemin gelişimi var burada. Döbereiner üçlü kural buluyor. Üçlü kuralı buluyor. Bu adamda benzerler düşeyde sıralanır diyor. Mendeleyev atom ağırlığı. Ben burada levyeden, levye ağır bir şey olduğu için atom ağırlığı öyle aklımda tutuyorum. Saçma bir şey ama olsun. Henry Moseley de atom no'suna göre diziyor ve Seaborg da son şekline veriyor periyodik sisteme. Onun dışında burada ortak atom kütlesi diye bir şey var. Birincinin kütle numarasıyla yüzdesini çarpıp ikincinin kütle numarasıyla yüzdesini çarpıp bunları toplayıp 100'e bölüyoruz. Bu ortak atom kütlesini veriyor. İzoton dediğimiz şey nötron sayıları aynı, proton ve kütle numaraları farklı olan. İzoelektronik dediğim elektron sayıları aynı ve dağılımları aynı olan, bu çok önemli. İzobar kütle numaraları aynı, proton ve nötron farklı. Sonrasında gelelim buraya.
Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri aynıdır. Aynı zamanda temel enerji düzeyi yörünge sayısıyla eşit ve periyot numarasıyla eşittir. Bu kadar.